Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mezar, ben güzel yeni bir videoda karşınızdayız. Yanımda kimse yok, tekim bugün. Yani ilk başta gördüğünüz video çekme programı için özür dilerim. Yani şey yüzünden mesela ben hiç böyle kısaltma harflerine basarak girmeyip de şey yapıyorum ya. Onun için özür dilerim herkesten. Anlatamadım ama olsun. Anlamıştırsınız umarım. Şöyle giyelim. Bir video çıkarmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Bugün videoları çok atacağım. İnşallah aynı gün gelir hepsi. Öl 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 öl. Abi abi abi. Ya abi adamın bir canı kaldı ya. Takıldı. Ekran döndü. Olsun arkadaşlar. Bunu atacağım. 3 oyun çekeceğim büyük ihtimal. Hani 3 oyun çekeceğim. Mesaj geldi bir sürü. Hop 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 hop. 9 9 9 9 9. Hop. Hop. Ha öldü. Çok proyum ya. Mesaj da yazamıyorum şu an. Çocuk. Yazdım ona ama ben yazamıyorum ona. Şunları giyelim şöyle. Şöyle. Ah abi abi atma. Abi. Abi. Aha ölmedim ki. Şu salak kafasını çıkarsa. Salak geri zekalı. Mal. Çıkar kafanı çıkar. Çıkar lan. Hadi be gördü. Çıkar. Oh my this my shit. Hop hop hop. Hop. Hadi vursana lan. Vur lan. Ya şu adamı öldürdüm, eşyalarını alamadım ya. Ya eşyaları gitmiş. Tamam sallayalım. Hop neyse. Hop hop hop. Aşağıya attım. Biliyordum ya.
Vursana. Vursana beni, vursana beni. Vursana. Çıkar lan kafanı oradan. Hadi. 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 Hadi oğlum. Çıkar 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 çıkar. Kafasını çıkar şundan. Tepeden saldırıyor.
Abi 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 ya. O kadar bekledik. Olmadı. Üçüncü partı da yapalım şöyle. Ondan sonra yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Girsen arkadaşım. Ya gir gir. <laughs> Ya şu adama gıcık oldum. Ona gıcık olduğumda ona ender pearl attım. O yüzden kötü oldu. Ok ya çıksın şu. Şu adamı keselim, ondan sonra devam edelim. Tararap, tararap, tararam. Hadi. Ama this my shit. Hop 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 hop. O zaman olur belki alırım. Abi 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 ışınlanıyor adam. Adam ışınlanıyor. Adam fazla laklı. Ya. 4 part yapacağım. Bu partı da oynayıp ondan sonra bitireceğim videomu. Yüzden şöyle son elimize girelim. Böyle tam olmadı. Umarım videolarımızı beğenmiştirsiniz arkadaşlar. Böyle ben bilgisayar alınca yani ikişer ikişer video atacağım artık. Daha fazla da olabilir. Değişebilir. Hop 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 hop. Bak çok saçma bir şey yapacağım. Hop. Bu saçmalık için çok güzel bir like bekliyorum.